Selamlar, selamlar. Herkes duyuyor mu? Görüntü ve seste bir sıkıntı var mı? Arkadaşlar hoş geldiniz. Bakayım şöyle neler dönüyor, neler konuşuluyor. Güzel, 50 kişi olmuşuz. YDT'ciler geliyorlar yavaş yavaş. Matematikte fırsat kalmadı. Bla bla bla. Şimdi öncelikle hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. <laughs> Nasıl geçti? Nasılsınız? İyi misiniz? Güzel miydi? Selamlar. Geldik ya, buluştuk vallahi. Geldik, buluştuk. Güzel, daha da katılım oluyor. Süper. <laughs> Anlat hoca anlat, YDT'den nasıl geçeceğimizi anlat. <laughs> Vallahi arkadaşlar şöyle düşünün. Şimdi okuduğum şeylere bakacak olursam böyle nasıl geçti diye konuştuğumuz arkadaşlarımıza bakacak olursak hep böyle zor diyen var. Matematikten uzun diyen var. Türkçeyi kasmışlar diyen var. Onun için eğer bakın her derste söyledim, her derste söyledim. Dedim ki zorsa sınav hepinize zordur. O yüzden hiç onun için endişelenmeyin. Zorsa hepinize zor, kolaysa hepinize kolay. Ve zorsa emin olun size bir şey kaybettirmeyecek. Ama kolay olursa herkes yapacağı için bu da size bir şey kazandırmayacak. Anlaştık mı? Onun için şimdi bir sakin olun. Sakince bekleyin. Yarın için kafanıza göre yorumlar yapmayın. Aman zor olacak, aman kolay olacak. Ya bırakın yarın olsun, onu da yarın sınavda düşünelim. Zor mu kolay mı? Sınavdan sonra düşünelim. Anlaştık mı? Onun için şimdi siz elinizden geleni yaptınız ve artık sizin yapacağınız yarın bilginizi, emeğinizi konuşturmak. Hiç şimdi vay kötüydü, vay iyiydi, zordu, kolaydı, yarın daha da zor olacak. Hiç şimdi kafanızı bunlarla, arkadaşlarınızı özellikle birbirinizi bu konuda zorla şey yapmayın, doldurmayın. Yok yarın daha da zor olacak. Yok yarın daha da kolay olacak. Şöyle olacakmış, yığılma olacakmış, şu olacakmış. Bunların hepsi arkadaşlar şu anda kafadan uydurma bilgiler. Net bir bilgi olmadığı için elimizde uydurmasyon bilgiye lütfen fırsat vermeyelim. Şu kolaydı, bu kolaydı. Şu andan itibaren boş verin. Artık odaklanacağımız yer YDT olsun.
Burada da yapacağımız şey arkadaşlar bilgimizi yarın konuşturmak ve artık bir kez daha söylemek istiyorum. Lütfen heyecanınızın ve stresinizin sizin bilginizin, emeğinizin, çabanızın, bir senenizin önüne geçmesine izin vermeyin, olur mu? Lütfen buna dikkat edin. Şimdi bugün ne yapacağız? Şimdi bugün geçmiş yıllara ait bir YDT sınavımızı açtım ama tabii ki bunun hepsini çözmeyeceğiz. Zaten biliyorum ki siz bunları zaten defalarca kez çözdünüz. Onun için biz hiç bu çözme işine girmeyeceğiz. Ama şöyle sizden bir saniye istiyorum. Kendime şöyle bir tahta açıp şey yapmam gerekiyor. Kendime bir PDF oluşturmam gerekiyor. Çünkü bu PDF'e ihtiyacımız olacak. Bol bol bir kelime hatırlatması yapmak istiyorum. Yani soru çözümünü artık zaten şimdiye kadar defalarca yaptık. Çokça soru çözdük. Onun için soru çözümünden ziyade bu ders biraz daha böyle hatırlatmalı gitsin. Soru çözümlerine değindiğimiz şeyler olsun istiyorum. Onun için de hiç arkadaşlar şey yapmayalım. Nedir onun adı? Ne yapacağız derdine düşmeyelim. Ay yanlış kaydettim, gördünüz mü? Şöyle yapalım. Şunu hemen PDF'e çevirelim. Sizi de bekletiyorum ama kusura bakmayın. Şuradan PDF'imizi seçelim. <clears throat> Hava da o kadar kötü ki arkadaşlar. Hava o kadar kötü ki. Ve olmuyor. Olmuyor. Heh, tamam yapmış. Ama göremiyorum. Neden göremiyorum? Hasbinallah. Arkadaş varsa bana gösterin. Nerede? Ha, buraya değil de şunu masa üstüne alsak daha güzel olacak. Tamamdır. Şimdi hallettik. Şimdi sadece sizden istediğim arkadaşlar, ya gerçekten bugün her şey bana karşı, internet, bilgisayar, PDF'ler. Şimdi sadece sizden istediğim şöyle arkanıza yaslanıp son tekrarı dinlemek olsun. Tamam mı? Son tekrarı dinlemek olsun. Şimdi boş verin matematiği, biyolojiyi, feni, dini. Şimdi onu bir bırakın kenara. Şimdi başlayalım arkadaşlar YDT'mize, yarınımızı kurtarmaya.
Bismillah diyoruz, niyet ediyoruz. Güzelce bir dersimizi yapmaya. Dersin süresi ne kadar olur bilmiyorum. Bir saati geçeriz diye tahmin ediyorum. Şöyle bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar şimdi bizim için soruları çözerken dikkat edeceğimiz şeyler nelerdi? Kelimenin türü. Doğru mu? Kelime sorularını çözerken. Ha bir de şu konuda uyarayım. Şimdi normalde biz şey düzenine çok alıştık. Denemelerinizi çözerken 6 tane, 5 tane kelime sorusu geliyor. Evet hocam, sonrasında işte tensler geliyor. Bakın bu sıralamada biliyorsunuz ki yarın gelmeyecek. Karışık gelebilir. Yani benim sınavım niye böyle diye düşünmeyin. Karışık gelebilir. Karışık gelecek ki hepinizde soruların yerleri farklı olacak. İlk böyle bir kelime sorusu beklemeyin. Karışık bir şekilde, ilk yerimi karışık bir şekilde gelecek size. Yani buradaki gibi düzenli halde görmeyeceksiniz. Bunun dışında şimdi biz sorularımızı çözerken ilk olarak her zaman dedik ki bizim için önemli olan kelimenin türünü bilip neye soru soracağımı ya da soruda nereye göre hareket edeceğimi bulmak diyorduk her zaman. Doğru mu? Yani bakın ben bunu söylerken her zaman şunu söyledim. Eğer siz bir kelime sorusu çözüyorsanız, kelime sorusunda ne yapıyordunuz? Her zaman ilk olarak yapacağınız işlem kelimenin türünü ayırt etmekte. Ne demek hocam? Yani eğer bir nounsa kelimeniz, ki bunun noun olduğunu nereden anlayacaktım? Noun olduğunu eğer bir şın eki varsa, eğer bir mınt eki varsa ya da şöyle de bir şın gelebilir sizin için. Böyle bir şın eki varsa o zaman benim için kelimemin türü noun. Eğer bir adjective'den bahsediyorsam, bir sıfattan bahsediyorsam kelimemin sonunda able, able ya da ious ya da ive ya da ed ya da ing görebilirim. Ama dikkat! Nereye hocam? Şu ed takısıyla şu ing takısına lütfen dikkat edin. Neden dikkat edelim hocam? Çünkü bunlar size normalde mesela ed geldiği zaman ya da ing geldiği zaman evet sıfat yapıyor sizin için. Kelimenin türünü evet sıfat yapıyor. Ama dikkat edin, kelime sizin için mesela boşlukta şöyle de yapmış da olabilir. Bunu şöyle kırmızıyla yazalım. Not şeklinde olsun. Not. Mesela geldi bla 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 geldi. Sonra burasını is dedi. Sana burada kelimeyi sordu, bla bla devam etti.
Sonra şıklarda da bilmem ne ed, bilmem ne ed diye devam etti. Bak bakalım burası senin için verb 3 mü? Çünkü verb 3 olabilir. Bak be verb 3 yapısını kullandırtıp pasif de yaptırabilir sana ya da sana burayı adjective de verdirebilir. Bak bakalım diğerlerinde mesela able ifadesini görebiliyor musun? Bu var mı? Hepsi mi ed ile? Sana burada pasif mi yaptırıyor? Yüklemin mi senin için burası? Buna bir dikkat et. Ya da ing için de aynısı geçerli. Mesela şıklarda diyelim ki bla bla geldi. Are dedi sana, devam etti. Burada kelimeyi sordu. A şıkkında sana ing'li geldi. Verb ing dedi. Burası senin için continuous bir yapı mı? Yoksa burası senin için adjective bir yapı mı? Hangisi olduğuna dikkat et. Zaten hepsine ing veriyorsa bu senin için continuous ifadedir. Doğru mu? Continuous ifadedir. Ama zaten diğerlerini mesela able karıştırdıysa, başka bir şey verdiyse o zaman da sen onu sıfat olarak kabul edebilirsin. Bunun dışında adverb ifadesi bizim için, bakın adverb ifadesi kendinden sonra ly alan ifadelerdir. Doğru mu? Ly alıyordur. Peki bu ly aldığı zaman bir de bunun dışında bizim tahmin edemeyeceğimiz fiiller ve yani direkt gördüğümüz zaman, yani herhangi bir kalıba ihtiyaç duymadan ya da herhangi bir sondan eke ihtiyaç duymadan çıkarabileceğimiz kelimelerimiz ve bir de söz öbeklerimiz, sözcük öbeklerimiz, phrasal verb'lerimiz var arkadaşlar. Peki ben bunları nasıl tahmin edeceğim? Sallıyorum, bir isim sorusuysa bu. Kendinden önce sıfat varsa sıfatı soru sorarak oraya yerleştirerek. Doğru mu? Nasıl gelebilir? Sıfattan sonra gelebilir. Ya da bir of'la beraber bir isim tamlaması şeklinde gelebilir ki o zaman işimiz daha rahat, odaklanacağımız yer mesela burası olur. Buraya dikkat edebilirim. Sıfatlar ismin önüne gelecek, doğru mu? İsme soru soracağım. Nasıl şöyle olabilir, nasıl böyle olabilir şeklinde. Hep isme soru sorarak bulacağım. Adverb dediğim ifade de benim için bir, her zaman fiile soru sorarsın. Fiile soru sorarak ne yaparsın? Dersin ki işte nasıl arttı? Önemli ölçüde arttı. İşte kayda değer bir şekilde arttı. Nasıl arttı ifadesinde ne yaparsın? Fiilini nitelersin. Ya da ne yaparsın? Sıfatını derecelendirirsin. Mesela güzel ama nasıl güzel? Çok güzel. Önemli ölçüde güzel tarzında Bu tarzda kelimelerinizde kullanırken bakabileceğiniz, dikkat edebileceğiniz ilk başta, ilk temel bilgi olarak her zaman bunu söyledik arkadaşlar. Bunun dışında şimdi tekrar bu arada dersi ben arkadaşlar takip ediyorum mesajlarınızı okumak adına. Ders bende şu anda gayet net. Bir hani girip çıkın, bir öyle yapın, bir de görüntü kalitenizi yükseltin. Olur mu? Bir de şuna geçelim, şunu işleyelimden ziyade ben zaten hepsine değinmeye çalışacağım. Herkesin eksik olduğu, herkesin daha iyi bildiği yerler farklı arkadaşlar. Herkese hitap eden bir ders olmasını istediğim için dersin gidişatı bu şekilde olacak, olur mu? Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar biliyoruz ki, bakın biliyoruz ki bir şın eki almış. Ha, çok belli. Bu sorun.